Afternoon, your, your time. Uh, my name is Ben Chew from the firm of uh, Brown Rudnick. Uh, would you please state your full name for the record?
Kate Moss,
Miz Moss, where do you reside?
Johnny Depp ile Amber Heard arasında sürüp giden karalama davasının merakla
London, England.
From where are you testifying today, Miz Moss?
beklenen tanığı Kate Moss sonunda konuştu. Moss, Johnny Depp hakkında eski eşi Amber Heard tarafından ortaya atılan, onu da
Um, Gloucestershire, England.
Miz Moss, do you know Johnny Depp?
merdivenlerden itti, iddiasını yalanladı. doksanlı yıllarda Johnny Depp ile büyük bir aşk yaşayan Kate Moss, İngiltere'den video bağlantı ile duruşmaya
How do you know Mister Depp?
I had a relationship with him.
katıldı ve tanıklık yaptı. Moss, Johnny Depp'i kast ederek, beni asla itmedi, tekme atmadı ve merdivenlerden düşmeme neden olmadı, diye konuştu.
Uh, did there come a time when you and Mister Depp had a romantic relationship?
Kate Moss, Amber Heard'ün avukatının sorusu üzerine Karayipler'deki tatil sırasında yaşananları şöyle anlattı, otel odasından ayrılıyorduk.
For how long, Miz Moss, were you and Mister Depp a romantic couple?
Johnny benden önce odadan çıkmıştı.
nineteen ninety-three to nine, no, nineteen ninety-four to nineteen ninety-eight.
Dışarıda fırtına vardı ve yağmur yağıyordu. Odadan çıkarken merdivenlerden aşağıya kaydım ve sırtımı incittim. Bağırdım, çünkü bana ne olduğunu bilmiyordum ve canım yanıyordu.
Miz Moss, did there come a time when you, uh, while you and Mister Depp were a couple, that the two of you took a vacation together to the Golden Eye Resort in Jamaica?
Kate Moss, eski sevgilisi Johnny Depp'in yanına geldiğini, onu odaya kadar taşıdığını ve tıbbi yardım almasını sağladığını da sözlerine ekledi. Amber Heard, Johnny Depp'in eski sevgilisi Kate Moss'a da şiddet uyguladığını ve onu merdivenlerden ittiğini ileri sürmüştü.
What, if anything, happened when you were in Jamaica with Mister Depp?
Bütün dünyanın, yüksek bütçeli bir Hollywood yapımı gibi takip ettiği, Johnny Depp ile Amber Heard arasındaki karalama davasıyla ilgili olarak şoke eden bir gelişme yaşandı.
I, um, we were leaving the room, and Johnny left the room before I did, and there had been a rainstorm.
Herkes nefesini tutup Kate Moss'un anlatacaklarını beklerken dün duruşmaya verilen ara sırasında beklenmedik bir olay yaşandı.
And as I left the room, I slid down the stairs and I hurt my back.
Davaya bakan yargıç Penny Askert'in salondan çıkmasının ardından genç bir
How did you...
And,
kadın, kucağına bebeğini de alarak arka sıralardan kalktı ve Johnny Depp'e seslendi, "Johnny.
I apologize, Miz Moss. Please continue.
Seni seviyorum," diyen kadın ardından da, "Bizim ruhlarımız birbiriyle bağlantılı," sözlerini ekledi.
and I screamed because I was in, uh, because I didn't know what had happened to me and I was in pain. And, um, he came running back to help me and carried me to my room and got me medical attention.
Fakat genç kadının, herkesi şoke eden eylemi, bebeğini Johnny Depp'e gösterip, "Bu çocuk senin," demesi oldu. O anlarda Depp duruşmalar boyunca kendisine sevgi gösterisinde bulunan hayranlarına yaptığı gibi döndü, kadına el salladı ve sonra da öpücük gönderdi.
Did Mister Depp push you in any way down the stairs?
Adı açıklanmayan kadın, görevliler tarafından salondan
No.
Uh, during the course of your relationship, did he ever push you down any stairs?
çıkarıldı. Herkesi şaşırtan bu olayın ardından Depp'e, "Bu bebek senin," diye bağıran kadın merak konusu oldu.
No. He never pushed me, kicked me, or threw me <laughs> down any stairs.
Law and Crime adlı sitenin belirttiğine göre söz konusu kadın bu olayın ardından sorgulandı.
Miz Moss, have you ever before today testified in any kind of court proceeding?
Genç kadın o sırada şaka yaptığını söyledi. Bu tuhaf olay da Johnny Depp ve Amber Heard davasının unutulmaz anlarından biri olarak hafızalara kazındı.
No, I haven't.
Why did you decide to testify today?
Objection, Your Honor.
All right.
That's beyond the scope of what we just talked about.
All right, I'll sustain the objection.
Thank you, Miz Moss. Uh, we have nothing further at this time. We greatly appreciate your taking the time to testify.
All right, any cross-examination? All right, you're free to go.
No, Your Honor.
Thank you, Miz Moss.
Thank you very much.
Thank you very much. Thank you.